Evet, Nuray Sayarı canlı yayında 12 burcu anlatıyor. Az sonra da 2021 yılının aşkta kazanan burçlarını tek tek sıralayacak. Acaba 2021'in aşkta en şanslı olanı siz misiniz? Az sonra canlı yayında 2021'i yorumlayacak sevgili Nuray Sayarı. Daha doğrusu aşkta kazananlarını yorumlayacak. Nerede kalmıştık? Kovalarda kalmıştık.
Evet.
Sevgili kovalar, hadi bakalım ekrana getirelim. Bakalım sevgili kovaların bu haftaki tablosu nasıl? Güzel. Aşk ve sağlıkta küçük bir uyarım var onlara.
Evet. Sağlıkta soğuk algınlığına karşı dikkatli olmaları gerekiyor.
Aman.
Şimdi malum zorlayıcı bir süreçten geçiyoruz. Boğazımız ağrısa aman Allah'ım diyoruz.
Aynen.
Dolayısıyla ateşimiz çıksa eyvah diyoruz. Bir kere şimdi korku bağışıklık sistemini düşürür sevgili kovalar. Öncelikle soğuk algınlığına karşı kendinizi korumanız gereken bir 7 günlük süreçtesiniz. Sıkı giyinin, bağışıklık sisteminizi güçlendirin. Ola ki hastalanırsanız sorumlusu sizsiniz. Allah kimseyi hasta etmesin.
Amin.
Aşk hayatınızda yorulduğunuzu fark edeceksiniz. Uzun zamandır iş ve kariyer alanlarında bekledikleri haberleri alacaklar. Bu hafta kovalar çok iyi para kazanacak.
Aa, ne güzel.
Büyük fırsatlara, imkanlara asla benim olmaz, elde edemem dedikleri birçok şeye sahip olacakları bir haftada olacaklar. Ama aşk hayatlarında yorulduklarını fark edecekler.
Oh.
Nerede, ne şekilde, nasıl bir ilişki yaşıyorsanız yaşayın.
Boşu boşuna siyah giymedi kova ya kendisi de.
<laughs>
<laughs> Aşk hayatında.
Nerede, nasıl bir ilişki yaşıyorsanız yaşayın. Özellikle ilişkilerinizde son derece kıskanç insanların farkına varacaksınız. Hem sosyal çevreniz adına hem duygusal dünyanız adına.
Aa, önemli bu.
Örneğin evli olan kova burçları eşlerini çok merak etmesinler bu hafta. Neredesin, ne yapıyorsun, kiminlesin, ben senin şu arkadaşını sevmiyorum, ondan sana zarar gelecek gibi nasihatler verdikleri takdirde başkaları yüzünden ilişkilerinin enerjisinin bozulmasına, dengelerin dağılmasına neden olabilirler. Eşinizin, partnerinizin arkadaşlarıyla görüşmesini kısıtlamamaya özen gösterin. Kesinlikle kısıtlamamaya özen gösterin. Aynı zamanda kovalar tutkuyla aşkı yaşamayı seven ve tercih eden bireyler olduğu için duygularında ortası yoktur. Ya tepededir ya diptedir. Yani aşk hayatında bir kovaya nasılsın dediğinde çok mutluyum der ya da perişanım der. Dolayısıyla bu hafta kendinizi perişan hissetmek istemiyorsanız, ilişkinizin enerjisini dağıtmak ve bozmak istemiyorsanız hayatınızdaki kadını ya da erkeği baskılamayın.
Ve onu kıskanmayın, onu eleştirmeyin. Onun hakkında beğenmediğiniz yönlerini başkalarıyla konuşmayın. Kulağına gelebilir ve sizi terk edebilir.
O kadar.
Kesinlikle kulağına gelebilir ve sizi terk edebilir.
Oo.
Çünkü hem kova kadını hem kova erkeği yaşadıkları sorunu başkalarına yansıtmadan partnerleriyle arasında çözümlemeyi sever. Şöyle bir söz vardır. Kan kustum, kızılcık şerbeti içtim. Kovaya uygun bir sözdür bu. Kesinlikle. Bu hafta eğer kovayla evli olan, kovayla birlikte olan bir birey bizi izliyorsa lütfen partnerini kimseyle konuşmasın. Bu konuşma ilişkilerde büyük ayrılıklara, belki bir daha geri kazanılamayacak dönüşlere neden olabilir. Aman ha, dikkatli olun.
Aman aman.
Kalbi boş olan, yalnız olan bir kova burcuysanız yaşanmışlıklarınızdan dolayı ruhunuzu, gönlünüzü, benliğinizi yorgun hissedebilirsiniz. İnsan yorgunken sağlıklı bir ilişkiye başlayamaz. Dolayısıyla evet, birileriyle tanışabilirsiniz, karşılaşabilirsiniz. Kestirip atmayın, görüşün, tanışın, iletişim kurun. Ama henüz bir ilişkiye hazır olmadığınızın da belirtisini tanıştığınız insanlara güzel bir dille ifade edin ve anlatın. Yani neden kabul edilmediğiyle alakalı rencide ederek değil de problemin sizden kaynaklandığını ifade ederek belki bir zaman isteyecek sizden. O zamanı verebilirsiniz. Bu hafta spotum sizlere. Ruhunuza baskı kurmayın.
Evet sevgili kovalar, ruhunuzu özgür bırakırsanız o özgürlük sizi nerelere götürecek siz de göreceksiniz ve inşallah bu hafta sizin için de güzel bir hafta olacak.
Sevgili